Değerli izleyiciler, Almanya harekete geçti. Yasaklar geldi. Hangi yasaklar geldi? Bakacağız şimdi detaylara. Olaf Scholz, Hamas'ın Almanya'daki faaliyetlerinin yasaklandığını duyurdu. Scholz ayrıca Almanya'daki Zamidun adlı yapılanmanın da yasaklanacağını ifade etti. Filistin ile İsrail arasında çatışmalar sürüyor biliyorsunuz. Dünya ülkeleri de yaşananlarla ilgili çeşitli açıklamalarda bulunuyor. Almanya ise İsrail'e destek mesajı paylaşırken dün de Alman Federal Meclisi İsrail'de hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulundu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz ise kritik bir açıklama yaptı. Scholz, Hamas'ın Almanya'daki faaliyetlerinin yasaklandığını duyurdu. Ayrıca Almanya'daki Zamidun adlı yapılanmanın da yasaklanacağını ifade etti. Geçtiğimiz günlerde de Berlin'de Filistin'e destek gösterisi yapmak isteyen bir gruba polis izin vermemişti. Öte yandan Scholz, Hamas tarafından kaçırılan İsrailli rehineleri kurtarmak için de tüm gücümüzle çalışıyoruz dedi. Şimdi nedir bu Zamidun yapılanması? Ondan bahsedelim hemen. Zamidun 2012 yılında Filistin Halk Kurtuluş resmi amacını Filistinlilerin resmi haklarını savunmak olarak açıklıyor. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi dış liderliğinde yer alan Halit Barakat'ın liderliğinde örgütün temsilcileri Avrupa ve Kuzey Amerika'nın birçok ülkesinde faaliyet göstermeye devam ediyor. Zamidun yapılanması 9 Ekim'de, yani Hamas'ın İsrail'e saldırısından 2 gün sonra sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Batı Gazze'deki suçların bedelini ağır ödeyecek demişti. Zamidun yapılanması 9 Ekim'de, yani Hamas'ın İsrail'e saldırısından 2 gün sonra sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Batı Gazze'deki suçlarının bedelini ağır ödeyecek demişti. Bu konuyla ilgili de merak ettiklerinizi, yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz.